Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir şey daha yapacağım. Bugün sizlere Ink Sac'ten yapılan bir alet yapacağım. Ink Sac'i aldık. Bulduk yani, gördüğünüz üzere. Ve evde değişiklikler yaptım yani bir tane book koydum ama değişik bir yere koydum. Book'u. Yani değiştirdim, çok az bir şey değiştirdim evi. Evde e, göreceksiniz şimdi. Burada bir tane book var. Tıklıyorsunuz. Buraya basınca gitmeniz lazım ama gitmiyor. Yani ne oluyor? Bilmiyorum. İşte bir şeyler oluyor. Gitmeniz lazım. Şunu, şunun altındakini göstereceğim yapımını. Ve lining book'u, yani şunu yapımını göstereceğim. Şimdi normal bir book alalım. Ama bugün ilk kendi yapımımızı yapalım bir. O da şöyle yapılıyor. Desk yani. Buraya bu. Buraya da bundan koymamız gerekiyor ama. Sonra da bakacağım şimdi biraz sonra. Bu niye olmuyor? Bunlar niye olmuyor bilmiyorum. Neyse durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, geri döndüm mining yaparak. on sekiz iron, üç tane de diamond. Iron'lardan şey yapacağım. Iron furnace yapacağım. Yani daha da değişini yapacağım. Furnace'ların en furnace'ını yapacağım yani. Iron furnace. Yine furnace yaptığımız gibi diziyoruz. Ve Iron furnace elde etmiş oluyoruz. Ve bu daha hızlı yapıyor galiba. Şuradaki iron'ları alalım. Daha hızlı mı yavaş mı yaptığını anlıyoruz. Daha az mı şey harcıyor? Hiçbir fikrim yok bu konuda. Gece niye çıktık bilmiyorum. Ay. Ya abi ne biçim yaratıksınız siz ya. Yaratık mısınız siz ya? Yürü git ya. Köye gitmek uzun sürecek bak olursa. Sıçtım belamı ya. Bir. Mecburdum buna. Yoksa şimdi ölecektim.
Buna mecburdum kesinlikle. Oo dur dur, şu salaklar satıyor. Ah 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 ah. Hmm. Bak işte bak bak bak. Yani game modsuz adamın canı azdır bile yani. Ben copper'ları alalım. Tamam. Az almış ama alalım. Ya modluyu ilk defa böyle seve seve çekiyorum. Yani bunu bu seriyi, yani bu seriyi ama yani. Sadece bu seriyi. Bu kadar sevdim. <gasps> Pusmuş yine ya şerefsiz. Abi nasıl bir oyundur şu Minecraft ya. Abi çekil ya, resmen çekil ya. Abi nereye koyuyoruz biz kömürü? Eşit, her neyse. Daha modern gözükmesi için dedim. Öyle bir iron furnace yaptık. Pişsin. Koyduk. üç diamond. Da pickaxe bile yapayım mı? Yok. Abi hala yatak mı yapmadık biz? Game mode. Hiç uğraşamam abi. Yatak yapmamız lazım. Bed. Yatak yok mu lan? Yatak. Oha. Lan korktum, yemin ederim korktum lan. Sıfır. Yatak odam olsun da benim ya ev. Hatta öküz gibi şurada yatayım abi. Aynen aynen. Öküz gibi burada yatayım. Neyse. Bölüm uzuyor ama şu farmı da topladık mı? Modlu Minecraft çok gelecek yani. Bunun hiçbir şüpheniz olmasın. Günde iki üç defa gelebilir. Geliyor da zaten. Umarım severek izliyorsunuzdur siz de.
Şu an yemek sorunumuz olmadığı için fazla bir şey yapmıyorum. Bir tane daha şuna yapalım da item koyarız, bir şey yaparız. Şimdi. Abi nasıl yapıldığını unuttum. Demin yaptım ya. Yeminle o nasıl yapılıyordu lan? Neyse bu kadar olsun bölüm. Bay bay.